İnsanların hayatını kolaylaştırmak nasıl bir duygu?
Mükemmel bir duygu. Aslında siz de sormuştunuz, oraya ben çok gelemedim o kısmına.
Evet.
Uygulamanın hikayesi biraz kaynattı o kısmı. Zaten benim bu işi bu kadar çok seviyor olmamın en önemli sebebi insanların hayatlarına bir şekilde dokunabiliyor olmak ve onlara faydalı olabiliyor olmak. Yani en büyük iş tatminini ya da genel olarak tatmini ben insanlara yardımcı olabiliyor olmaktan aldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Yani birçok insan gerçekten benim yazacağım şeylere bakıyor ve ona göre planlarını yapıyorlar. Bu hem büyük bir sorumluluk hem de çok ciddi bir mutluluk benim için.
Peki bir sorumuz daha var. Can'dan gelmiş. Böyle bir hobiniz olmasaydı hangi girişimin sahibi olmak isterdiniz?
Hiçbir fikrim yok. Çünkü böyle bir hobim olmasaydı muhtemelen böyle bir tutkum olmamış olacaktı yine. Az önce de söylediğim gibi bir girişimin olması için önce bir tutkunun olması lazım. Ben açık söyleyeyim, meteoroloji benim hayatımda o kadar büyük bir alan kaplıyor ki tabii ki başka ilgi alanlarım var ama hiçbiri o denli bir tutkuya dönüşecek kadar ilerlemiş değil. O yüzden bu soruyu cevaplayamıyorum çünkü bilmiyorum.